Manuel yönetiliyordu işlemler, işte bir dinamiklik yoktu, raporlama için tekrardan uğraşman gerekiyordu, işte hatırlatmalar yoktu.
Ama işler yürüyordu.
Evet ama işler yürüyordu ama nasıl yürüyordu? Kazanılması gereken, kazanılabilen davalar kaybediliyordu. Ya girişimcilik başlı başına zor bir olay zaten de oraya hiç girmiyorum. Fakat benim zorluğu daha sonra kolaylığa çevirdiğim bir olay var.
Egirişim Videocast serisinden herkese merhaba. Ben Hilmi. Bugün yanımda Mülk Takibi'nin kurucusu sevgili Selim Hallaç var. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Davetin için teşekkürler Hilmi.
Şimdi Mülk Takibi bir varlık yönetimi. Senin bugünkü girişimini kurmanda geçmişin nasıl bir rolü vardı?
Evet Hilmi, aslında her girişim bir problemden meydana çıkıyor. Ben kısaca kendimden bahsedeyim. Selim Hallaç, Mülk Takibi'nin kurucusuyum. Şimdi ben Mülk Takibi'nden önce aslında yazılım geliştiricisiyim. iki bin on yedide kendi yazılım şirketimi kurdum ve tekstil sektörüne E R P'ler geliştiriyorduk. Entegrasyonlar yapıyorduk. Zaten Mülk Takibi de buradaki bağlantıyla çıktı. Bizim bir tekstilci müşterimiz var ve onların yüz elliye yakın kiracısı vardı. Dedi ya biz bunları Excel'den takip ediyoruz. Hani bunları takip edebileceğimiz bir uygulama geliştirebilir misiniz bize? İlk olarak iki bin on yedide aslında onlara kapalı devre bir uygulama geliştirdik. iki bin yirmi yılında da mülk takibini hayata geçirdik.
Orada kapalı bir devre uygulama geliştirdiniz. Bunu bir girişime, bir startup'a çevirme, o hangi kırılım noktası neydi?
Şöyle oldu aslında. Biz tabii tekstil sektöründen paramızı kazanıyorduk ve tekstil, yani tekstil sektörüne E R P'ler geliştiriyorduk. iki bin yirmide biliyorsun pandemi patladı. Pandemi patlayınca üretim firmaları kapandı. Doğal olarak boşluğa düştük. O zaman kir-, mülk takibi değildi ismi. Kira takip programı vardı kenarda. Onun ortağına, onun ortağına derken sekiz dokuz tane firmaya kurmuşuz ama kapalı devre olarak çalışıyordu. Yani canlıya aldığımız bir durum değildi. iki bin yirmide Haziran ayında biz mulk takibi nokta com domainini alarak mülk takibini SaaS bir platform olarak canlıya aldık. Ama hala gündemimde değil. Tabii yani ilk başta böyle bir getirisi olmuyor sonuçta, hani kendi hayatını idame ettirmen lazım. Biz tekstil sektörden devam ediyoruz. Fakat internetten insanlar kayıt olup kredi kartıyla ödeme yapıp uygulamayı kullanmaya başladılar. Bir gün bir telefon geldi ve vakıflardan bir tanesi bizimle görüşmek istediğini söyledi. Ürünü çok beğendiklerini söylediler. Gittik, görüştük, anlaştık, kullanmaya başladılar. Ve ondan sonra ben artık yavaş yavaş mülk takibine odaklanmam gerektiğini anladım.
O zaman mülk takibine gelelim. Problemi anlattın.
Varlık yönetimlerinde yaşanan sorunlar. Tam olarak hangi sorunlar?
Özellikle pandemiden sonra yani mülk takibi yapılıyordu. Bir şekilde yapılıyordu. Eskiden mülk sahipleri Excel'de, defterlerde ya da işte şirket muhasebecileri genelde takip ediyordu. Ya da bireysel ise kendi kara kaplı defterinde takip ediyordu. Fakat özellikle pandemiden sonra mülk sahibi ile kiracı arasında takip etmesi gereken, edilmesi gereken parametre sayısı çoğaldı. Kira artış dönemleri, sözleşme bitiş dönemleri, eğer kira tespit davası açacaksan ya da tahliye davası açacaksan bu tarihlerden önce aksiyonlar alman lazım. Mülk takibi burada bu süreçleri otomatik olarak takip ediyor. Kurduğumuz entegrasyonlar sayesinde de hem borçlandırma tarafı hem de tahsilat tarafı aslında mülk sahibine hem kurumsalda hem de bireyselde büyük bir avantaj sağlıyor.
iki bin on yediye kadar yine bir şekilde Excel'lerde yönetiliyordu.
Evet ama manuel yönetiliyordu işlemler, işte bir dinamiklik yoktu, raporlama için tekrardan uğraşman gerekiyordu, işte hatırlatmalar yoktu.
Ama işler yürüyordu.
Evet ama işler yürüyordu ama nasıl yürüyordu?
Ama yürüyordu işte.
Yani biz özellikle kurumsalda gördüğümüz şöyle bir durum var Hilmi. Kiralama, muhasebe ve hukuk tarafında inanılmaz bir kopukluk var. Her firma böyledir diye söylemiyorum ama bizim çoğunda tespit ettiğimiz konu bu. Biz mülk takibi olarak bu kopukluğu tamamen gideriyoruz.
Ne tür sorunlar ortaya çıktı? iki bin on yediye kadar, hadi iki bin on altı iki bin on yediye kadar elli yıllık, yüz yıllık süreç.
İşler yürüyordu ama bir kopukluk, aksaklık, kazanılması gereken kazanılabilen davalar kaybediliyordu. Kiralar rayicinde takip edilemiyordu. Özellikle elli mülkün üzerine çıktığı zaman konular sisteme ihtiyaç duyuluyor. Çünkü konular hepsinin farklı tarihleri var. Hepsinin takip edilmesi gereken farklı parametreleri var ve bu tarihleri takip ederken önceden de aksiyon almak zorundasın. Bu konu ellinin üzerine çıktığı zaman ne yazık ki takip edilemez bir hal alıyor.
Tamam, daha zorlamayacağım. Cevabı aldık. Peki mülk takibi mülk sahiplerine tam olarak hangi çözümleri sunuyor?
Şimdi mülk takibi, gayrimenkul, kira ve muhasebe süreçlerini tamamen otomatik takip eden bir platform aslında. Peki bunu nasıl yapıyor? Bizim Türkiye'deki tüm muhasebe programlarıyla entegrasyonumuz var. Varlıklar oluşturuluyor, üstüne kira sözleşmeleri oluşturuyor ve sistem otomatik pilota geçiyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Sistem her ay sözleşme başlangıç tarihinden sözleşme bitiş tarihine kadar kiracıları otomatik olarak borçlandırıyor. Onlara S M S'ler, e-postalar, hatırlatmalar gönderiyor. Aynı zamanda mülk sahiplerine kira artış dönemlerinde, sözleşme bitiş dönemlerinde hatırlatmalar sağlıyor. Şimdi biz borçlandırma tarafını çözdük. Bir de bunun tahsilat tarafı var. Türkiye'deki tüm bankalarla yine entegrasyonumuz var. Kiracı hesabınıza parayı yatırdığı andan itibaren kiracının cari hesabına işleniyor ve otomatik olarak muhasebe programlarına ya da entegre olduğu kısımlara iletiliyor. Yani hem borçlandırma tarafı hem de tahsilat tarafı otomatik olarak takip edilmiş oluyor. Bunun yanı sıra tabii beş yıllık kira tespit davası açabileceğiniz dönemlerde, tahliye davası açabileceğiniz dönemlerde hukuk biriminin ya da sizin ihtiyacınız olduğu süre zarfında size hatırlatmalar yapıyor.
Siz bu işi kaç kişilik bir ekiple yapıyorsunuz?
Biz şu anda on dört artı biriz. Yani on dört ekip arkadaşımız ve ben olmak üzere on beş kişiyiz toplamda.
Tek kurucu musun?
Evet.
Bugüne kadar hiç yatırım aldınız mı?
Bugüne kadar hiç yatırım almadık. Tamamen kendi öz sermayesiyle devam ediyor.
Yatırımsız on dört kişilik ekibe kadar gelmek nasıl bir başarı? Başarı diyorum, sen tanımla, izleyicilerimiz karar versin.
Ya şimdi bizden çok çok daha iyi olan startuplar var. Bizden çok çok daha kalabalık, yani on dört kişi, yüz kişilik startuplar da var. Aslında startup bana göre bir kültür. Şimdi biz iki bin on yedide kurulmuş bir yazılım şirketiyiz aslında. Yani mülk takibinden önce de bir geçmişimiz vardı. Biz mülk takibi için tekstilden ve E R P'den kazandığımız paraları ilk başlarda biraz mülk takibine harcadık. Çünkü bu işe çok inanıyorduk ve talebi de görüyorduk. Çünkü her gittiğimiz müşteri ya böyle bir şey var mıymış, tam hayalimizdeki şeyi yapmışsınız. Yani işte biz bunu düşünüyorduk ama nasıl yapacağımızı bilmiyorduk gibi talepler gelince biz tamamen bu konuya odaklanmaya başladık ve ürün kendini yavaş yavaş satmaya başladı. Ve buradaki dengeyi biz talepler geldikçe ekip arkadaşlarımıza yeni arkadaşlar ekledik. Ekibimizi on beş kişiye kadar çıkardık.
Mülk takibini bir gün globalde görecek miyiz? Buradaki mülk yönetimi ile bir Avrupa'daki, bir Amerika'daki, bir Asya'daki mülk yönetimi aynı mı? Yani oralara açtığında direkt bu sistemi olduğu gibi hemen copy paste yapabilecek misin?
En başından beri hayalimiz globalleşmek. Tabii ki de yerel farklılıklar var ama kira sözleşmesi, kira yönetimi dünyanın her yerinde aynı. Bir varlık var, bir kontrat var, borç ve alacak var. Biz şu anda Almanya'da bir pilot müşteriyle bu aşamayı başlattık. Oradaki uluslararası alanda aslında ufak ufak testlerimize başladık.
Peki hiçbir yatırım alma hedefin var mı? Yani bugüne kadar evet yatırımsız büyüdünüz ama startupların bazı kırılma ya da sıçrama noktalarında bir nakde ihtiyacı olur ya. Oraya geldiniz mi o noktaya ya da ne zaman geleceksiniz?
Evet ya zaman zaman düşündüğümüz anlar oluyor. Çünkü zorlanıyorsunuz, işte zaman kazanmak istiyorsunuz bir anlamda. Ama baktığımız zaman ürün hep kendini döndürebilir bir pozisyonda oldu. O yüzden çok fazla böyle bir nakite ihtiyacımız olmadı. Ürünün gelişmesi açısından bizi bir üst lige taşıyacak, bizimle stratejik anlamda partnerlik sağlayacak, bizim satış pazarlamamızı belki de yapabilecek bir ortak <laughs> daha çıkmadı. Bir gün olursa bu anlamda bir ortaklık düşünebiliriz. Baktığınız zaman belki de mülk takibinin dikeyinde bir iş yapan büyük bir gayrimenkul geliştirme firması olabilir, işte bir portföy yönetim firması olabilir vesaire. Dediğim gibi bizim daha vizyonumuzu genişletecek bu alanda en azından bize bir feedback verebilecek, geri dönüş verebilecek bir ortak tabii ki de neden olmasın.
Seni rakiplerinden ayıran en önemli fark nedir?
PropTech alanı çok yeni bir alan. Özellikle Türkiye'de.
Ve yeni yeni ürünler geliştirilen bir alan. Bizim de tabii rakiplerimiz çıkmaya başladı ve biz bundan çok memnuniyet duyuyoruz. Çünkü bizim ulaşamadığımız yerlere de hem onlar da ulaşıyorlar ve burada böyle bir alanda olduğunu ve bu alanın da aslında bir yazılımlar geliştiğini onlar da söylüyorlar. Bizim eskiden tekstilden de E R P süreçlerinden de geldiğimiz için en güçlü özelliklerimizden bir tanesi entegrasyon. Entegrasyon çok ciddi yatırımlar yaptık. Departmanlar arası kopukluğu en aza indiren konu entegrasyon aslında. Tek bir tuşla binlerce faturayı oluşturup muhasebe programlarına gönderebiliyoruz. Aynı şekilde banka entegrasyonlarından gelen tahsilatlar da otomatikmen yine muhasebe programlarına aktarılıyor ve oradaki kopukluğu tamamen çözmüş oluyoruz. Bizim entegrasyon tarafımız iyi olduğunu düşünüyorum.
Ben sizin pazarınızı çok merak ediyorum. Hani rakipler dedim ya. Şu an pazar büyüklüğü nedir? Türkiye bu noktada nereye gelecek? Müşteriler tarafında büyümeye devam edecek misiniz?
Hem globalde hem de Türkiye'de mülk sahipleri, varlık sahipleri artık dijitalleşmek istiyor. Çok ciddi bir pazar var burada. Her geçen gün biz eklediğimiz, yani bizle çalışmaya başlayan müşterilerimiz ürüne de geçtikten sonra bunları da beyan ediyorlar zaten. Bu konular bir şekilde takip edilmiş. Son dönemlerde özellikle hani birçok şey aslında devlet kurumları da olsun vesaire. Mesela sözleşmeler de artık e-devletten yapılıyor olacak biliyorsun. O yüzden varlık yönetimi de tamamen dijitalleşmeye başlıyor. Hem bireyselde hem de kurumsalda çok ciddi bir talep var. Tabii mülk teknolojileri, PropTech alanında sadece kiralama ve varlık yönetimi girmiyor aslında. Birçok konu var. Yani değerlemesi var, depremle ilgili gelişen teknolojiler var. Bu konunun ben daha yeni alev aldığını ve bu ateşin aslında çok büyüyeceğini düşünüyorum.
Mülk takibinin kurulalı beş yıl oldu. Ne tür zorluklar yaşadın?
Ya girişimcilik başlı başına zor bir olay zaten de oraya hiç girmiyorum. Fakat benim zorluğu daha sonra kolaylığa çevirdiğim bir olay var. Belki diğer yazılım geliştirici ya da girişimci arkadaşlara böyle bir örnek olur. Bence şu, ürünün özelleştirebilmesi çok önemli. Biz tamamen bütün odağımızı buna ayırdık. Yani vakıf kullanırken kendi takip etmek istediği parametrelere göre raporlarını oluşturabiliyor. Bir inşaat firması kendine göre ekranlar tasarlayabiliyor. Kendine göre kolonlar oluşturabiliyor. Tamamen herkes ürünü özelleştirebiliyor. Şimdi bunu sağladıktan sonra bizim yazılım eforumuz da düşmeye başladı. Onun öncesinde çok fazla geliştirme yapıyorduk. Bir kolon ekliyordu, geliştirme yapmak zorunda kalıyorduk. Birisi başka bir rapor istiyordu, onu eklemek zorunda kalıyorduk. Ama bunu açtıktan sonra her şey biraz daha stabil hale gelmeye başladı.
Mülk Takibi yapay zekayı kullanacak mı?
O konuyla ilgili çalışmalarımız var. O da şu şekilde. Mülk sahipleri beni şu an iyi anlayacaktır. Şimdi yüz, iki yüz, üç yüz hatta binlerce mülkünüz olduğu zaman mülklerle ilgili bazen kararlar almak zorundasınız. Yani ben bu mülk, özellikle vakıflarda çok ciddi mülk sayıları var. Ben bu mülkü kiraya mı vermeliyim? Ben bu mülkü satmalı mıyım? Yoksa ben bu mülkü mesela tadilat ettirip mi satmalıyım gibi. Biz sadece burada o karar destek mekanizmasının daha sağlıklı çalışabilmesi için toplanılan verilerden, içerideki o varlıkla ilgili bilgilerden önerilerde bulunuyor olacağız.
Selim, çok teşekkürler konuk olduğun için. bir, iki, üç yıl sonra yeni bir video çektiğimizde bugünkü noktadan hangi noktaya gelmişsin birlikte göreceğiz.
Belki iki üç yıla kalmaz, zaten aralarda olan gelişmelerden seni de egirişim ekibinde haberdar ediyor oluruz.
Biz de egirişim olarak mülk takibinde olan gelişmeleri siz bize anlık paylaştıkça biz de izleyicilerimize, okuyucularımıza sunuyor olacağız.